Dönüşte de beraber.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Bulmuşsunuz herhalde.
Evet, bulduk. Bulduk Sayın Valim.
Evet, hayırlı olsun bakalım.
Bulduk kaybetmez.
Şurada sizi bekliyorduk, açacağız.
Öyle mi?
Evet.
Gemiden içinden isterseniz geçebiliriz.
Tamam. Ha.
Hani
Ha.
Topun şekli bu. Şimdi esas amacımız şuydu Sayın Valim. Biz bu yeni tespit etmiştik. Çok ıslak ulaşabiliyoruz.
Tamam.
Tabii bunlar aşağı indiği zaman aşağıda üzeri kalın bir çökeltiyle kaplanıyor. Bir miktarını temizledikten sonra yukarı aldık ama bu top böyle daha sade üretilmiş. Onun üzerinde herhangi bir milliyetine ilişkin bir bilgiye rastlayamadık. Bunun üzerine dedik ki ya madem böyle o zaman diğer bir top çıkaralım dedik.
Bilgi yok değil mi?
Şimdi o tarafa götüreyim.
Bir top daha var öyle mi şimdi?
Bir top daha var aynı.
Kaç metreden çıktı?
Bunlar 45 metreden çıktı ikisi de.
Oo, burası bu kadar derin mi?
Evet derin, şu an altımızda bulunan yerin bu.
Ha.
Bu muhtemelen ya bu bir savaş gemisi, orası kesin ama milliyet aynen tam altımızda bir tane batmış gemi var.
Burada bir gemi batığı var yani.
Bu bir savaş gemisi.
Ha.
Muhtemelen de 17. yüzyılın ortasında battığını düşünüyoruz. Bu Venedik Osmanlı Deniz Savaşı sırasında Osmanlı'nın batırdığı gemilerden biri olma ihtimali var.
Hmm.
Ama milliyetini tespit edebilmemiz çok mümkün olmadı. Şu an hala bir soru işaretiyle. Fakat bulduğumuz başka objeler var. Onları da göstereceğim birazdan size. Onlar da bunun bir İtalyan gemisi olma ihtimalini artırıyor.
Artırıyor öyle mi?
Evet.
Yani Osmanlı gemisi olma ihtimali zayıf mı?
Zayıf. Milliyeti konusu Latince yazılmış olması zaten Osmanlı olmadığını net gösteriyor.
Olmadığını gösteriyor değil mi? Tamam, doğru.
Aynen gösteriyor. Çünkü Osmanlı hem Osmanlı yazıyor hem tuğra koyuyor hem değişik motiflerle süsleyebiliyor. Kendisi ganimet olarak alsa da bunu yapıyor.
Hmm.
Bunun yanına kendi mührünü her zaman çakıyor Osmanlı.
Hmm.
Bitkisel motiflerle süslenmiş.
Hmm.
Ama tabii zaman içerisinde hem demirin de verdiği oksidasyonla bozulabiliyor yüzeyindeki şeyler. Şunu da göstereyim. Mesela bu daha büyük bir tabak. Şurada görmüş olduğunuz. Bunlar daha çok salata tabağı. Günlük yani bizim gemide kullandığımız gibi oradaki mürettebat da
Yemek tamam.
Hmm.
aynı ya da işte personel aynı tabakları kullanıyor. Bu da İtalyan formu.
Hmm.
Ve buna bağlı olarak da pilot yönünü tayin edebiliyor ve bu çerçevede yürüyen bir robot sistemi. Bu özel ihtisas alanı eğitim gerektiriyor. Yaklaşık 15 gün eğitim alıyorsunuz ama onun üzerine aylarca bununla ilgili çalışma yapmanız gerekiyor. Robotun da işte genel kameralarından birkaç tane. Şu an önünü görüyorsunuz. Şu arka taraflar vesaire. Robottan çıkan kameraların görüntüleri efendim.
Tabii buyurun.
İZKA Kalkınma Ajansımızla 9 Eylül Üniversitemizin işbirliğiyle başlatılan bir İzmir'in deniz arkeolojisiyle ilgili denizde bulunan batıklar ve diğer unsurların denizaltının turizme kazandırılması ve turizmde yeni bir açılım yapılması ile ilgili bir süreç yürütüyoruz, çalışma yürütüyoruz. Hocalarımızın ifade ettiği İzmir Körfezi ve İzmir civarı denizaltı turizmi açısından çok büyük hazineler barındırıyor. Önemli zenginliklerden birisi. Turizmi hacimlendirmemiz, boyutlandırmamız ve de 365 güne yaymamız lazım. Piri Reis gemimizin tarihi bir önemi de var. Türk Denizcilik, Türkiye Cumhuriyeti'nin denizcilik tarihinde ve tarihi süreç içerisinde önemli işlevler görmüş bir gemi. Bugün de gene bir tarihi bir işlev gerçekleştirmiş. Foça açıklarında burada bir batık tespit edildi. Daha önce bilinmeyen bir batık. Buradan iki tane top çıkarılmış. Çeşitli amforalar ve o gemideki mutfak kısmındaki malzemeler çıkarılıyor. O ilerleyen süreçte hem burayı hem de diğer taraflardaki batıklarla ilgili çalışmalar yürütülecek. Daha sonraki aşamada da inşallah İzmir'de bir deniz savaşları tarihi müzesi gibi bir artık ismini onu nasıl tespit edersek öyle bir müze oluşturulmasıyla ilgili bir çalışma yürütülecek. İnşallah biz de ona katkıda bulunacağız valilik olarak. Ben burada emeğe geçen başta 9 Eylül rektörümüze, Piri Reis gemisinin çalışanlarına, hocalarımıza, akademisyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma yürüttüler. Kısa sürede bu sonuca ulaştılar. Daha da güzel materyallere ulaşacaklarını tahmin ediyorum. İzmir için ve Türkiye için hayırlı olsun diyorum.
Yine emektar gemimiz çok önemli bir çalışma için burada Foça açıklarında. Bir süre önce İSKA ile yaptığımız bir protokol gereği İzmir sualtı mirasını ortaya çıkarmak, batıkları ortaya çıkarmak için çok değerli hocalarımızın çalışmalarına destek amacıyla bir protokol gereği buradayız. ROV cihazımız, sualtı robotumuz taramaları yapan ve yine bir sonar tarama cihazımızla beraber bu bölgeyi taradı hocalarımız ve batık buldular ve oradan iki tane topu çıkardılar. Ve yine bize yaptıkları sunumda gördüğümüz kadarıyla çok önemli, çok kıymetli yine malzemeler var suyun altında. Buna yönelik de ileriye yönelik çalışmaları planlıyorlar. Buradaki hedefimiz genel söylemiyle mavi miras, özelde de İzmir'in sualtı batıklarını ortaya çıkarmak. Buradaki amacımız da bir süre önce kurmuş olduğumuz Denizcilik Tarihi ve Sualtı Araştırmaları Merkezimizin faaliyetleri gereği olarak İzmir'in denizcilik tarihi, dolayısıyla Türkiye'nin denizcilik tarihi üzerinde bir netleşme, daha detay bilgilere ulaşabilme. Bir diğeri de denizcilikle ilgili müzelerimizi zenginleştirme ve bu konudaki mavi miras Projelerimizi destekleyecek buluntuları elde etme. Her iki noktada da çok güzel çalışmalarımız, çok ciddi bulgularımız var. Bunları zaman zaman projelerimizin çıktısı olarak zaman zaman basını, kamuoyunu ve ilgilileri bilgilendirme adına sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Buradaki batığın Foça'da Osmanlı ile Venedik arasında gerçekleşen deniz savaşında batan İtalyan kökenli bir gemiye ait olduğu tahmin ediliyor. Net değil. Bu noktadaki ilk bulgular buna işaret etmekte ama süreç içindeki detay çalışmalarla bu konuda netleşmiş olacak. Dolayısıyla da denizcilik tarihi, deniz savaşları tarihi içinde önemli bir noktaya daha işaret etmiş olacağız. Bu yönüyle de şu anda bence tarihi bir anı yaşamaktayız.